Herkese merhabalar arkadaşlar. Oya Sanatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün arkadaşlar sizlere ana rengi taş rengi olan bir yazmamın kenarına nasıl oya yaptığımı sizlere anlatmaya çalışacağım. Yazmamın kenarları ve ortası desenlidir arkadaşlar. Videoma geçmeden önce şöyle kullanacak olduğum iplerimi sizlere söylemek istiyorum. Böyle koyu gri, yeşil, pembe ve taş renginde iplerim var. İpler, iplerimin markaları arkadaşlar Altın Başak polyester. Daha sonra arkadaşlar şöyle yapacak olduğum modelim şu. Videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar zil işaretini aktif hale getirerek paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalıma abone olarak arkadaşlar, aboneliğimiz ücretsizdir. Abone olarak da kanalıma destek olabilirsiniz. Bu güzel videoların devamı gelsin istiyorsanız da lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Sizin arkadaşlar daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. O yüzden hemen oyamın yapılışına geçmek istiyorum. Öncelikle burada baş parmağıma on kez ipimi sarıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada hepsini bir topluyorum ve düğüm atıyorum. Şimdi buradaki iplerimi temizliyorum arkadaşlar. Bu şekilde sizlere göstereyim. Daha sonra yeşil ipimi alarak böyle arkadaşlar hepsini bir alıyorum ve buraya bir tane düğüm atıyorum. Şimdi burada arkadaşlar on üç tane sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Şöyle çeviriyorum. Böyle arkadaşlar hepsini bir böyle çekiştirirseniz modeliniz daha güzel duracaktır. Şimdi bunu bozmadan yine hepsini bir alıyorum. Tam ortalamıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz yukarıdan düğümümü atıyorum. Yine aynı şekilde burayı da on üç tane sık iğne yaparak devam ediyorum. üç, dört, beş, İğnem çıktı. beş, devam ediyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Şimdi yine oyamı bu şekilde çeviriyorum. Birazcık sıkıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi hepsini bir alıyorum. Buraya bir tane düğüm atıyorum. Düğümünüzü ortalamayın fazla arkadaşlar. Şöyle hafiften kenarda kalsın. Çünkü diğer taraftan devam edeceğiz. Yine buraya bir tane orta boylarda pırpır yapıyorum. Şöyle biraz düzeltmeler yaparak yine buraya aynı şekilde sık iğne yapıyorum. Bir tane daha pırpır yapıyorum. Daha sonra şuradaki araya batarak ipimi bu tarafa alıyorum. Buradaki iplerimi de temizleyelim. Bu şekilde arkadaşlar, şimdi şu üstteki kalp motiflerimizi yapacağız. Ona da pembeden devam edeceğim. Şimdi buradaki pırpırın içerisine sık iğne yapıyorum. Aynı pırpırın içerisine batarak buraya bir tane pırpır yapıyorum. Yine geriye dönüyorum.
Şöyle iğnemden yardım alarak burayı toparlıyorum. Şimdi şuradaki arkadaşlar pırpırın içerisine batarak şu kenar kısmını birazcık bol bırakıyorum. Şöyle. Tekrar pırpırımın içerisine geri dönüyorum. Burayı da şöyle arkadaşlar batarak devam ediyorum. Yukarıya çıkıyorum. Yine buradan iğnemden yardım alarak geriye dönüyorum. Şöyle. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bakın. İkisini bir alıyorum ve buraya on tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Buradan da buradaki pırpırların içerisine batarak düğüm atıyorum. Bir tarafını oluşturduk. Şimdi diğer tarafından devam ediyorum. Aynı şekilde arkadaşlar hiçbir değişiklik yok. on tane sık iğne yaparak devam ediyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bunu da pırpırın içerisine batarak kapatıyorum. Kalp modelim oldu arkadaşlar. Şimdi isterseniz diğerini de birlikte yapalım.
Buraya bir tane daha yapalım. Düğümümü atıyorum. Pırpırın içerisine bir tane pırpır yapıyorum. Yine aynı pırpırın içerisine batarak ipimi geriye alacağım. Şöyle arkadaşlar. Tekrar pırpırlarıma geri dönüyorum. Şu kenar kısmını birazcık bol bırakıyorum. Şimdi yine aşağıya iniyorum. Diğer tarafını oluşturacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi orta pırpırların içerisine batarak geriye dönüyorum. Şöyle göstereyim. Tekrar geriye dönüyorum. Yine iğnemden yardım alıyorum. Her tarafı eşit olsun diye. Burası da tamam. Yine kenar kısmından on tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Pırpırların içerisine batıyorum ve diğer tarafından devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Yine pırpırın içerisine batıyorum. İkinci kalp motifimi de bitiriyorum arkadaşlar. İplerimi temizliyorum.
Şöyle. Şimdi bunu yazmama nasıl birleştiriyorum onu sizlere anlatmaya çalışacağım. Bunu kenara alıyorum. Şimdi bu aralardan arkadaşlar beş tane zürafa bırakıyorum. beş tane bıraktım. Yine oyamı alıyorum. Şuradan iğnemi geçirerek böyle birazcık sıkıştırıyorum. Yan zürafadan devam ediyorum. Burayı kapatıyorum. Şimdi üç tane buraya zürafa yapacağım. Kaldığım yerden devam ediyorum. bir, iki, üç. Yine şöyle kenar kısmından iğnemi geçiriyorum. Yan zürafaya batarak burayı da kapatıyorum. Bu şekilde arkadaşlar oyamı devam ediyorum. Şimdi şu ara pırpırlarımı sizlere anlatacağım. Burada da arkadaşlar altı tane zürafa yapıyorum. Arada beş tane kalacak. Altıncısına pırpırlarımı yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi altıncısına geri dönüyorum. Buraya iki tane pırpır yapıyorum. bir, iki. Yukarıya çıkıyorum. Buraya da iki tane pırpır yaparak devam ediyorum. bir, iki. Şimdi buradan aşağıya iniyorum.
Tekrar yukarıdaki pırpırıma geri dönüyorum. Buraya da iki tane pırpır yapıyorum. Şimdi tekrar alt zürafama geri dönüyorum. Şöyle arkadaşlar birazcık toparlayarak pırpırlarımı yaptım. Yine oyamı sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle ekran resmi almak isteyen arkadaşlarımız da varsa alabilirler. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Kesinlikle bu oyayı yapın ve yaptırın. Tavsiye ediyorum sizlere. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarımıza kolay gelsin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.